Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars'a devam ediyoruz. Şimdi Alien yok Space uzay istasyonu map'indeyiz. Evet, evet Space Station map'in adı. Uzay istasyonu map'indeyiz, haritasındayız. Sevdiğim bir harita değil. Çünkü ne bileyim işte sevmiyorum. <laughs> yirmi saniye var başlamasına. Bir, iki, iki kişiyi görüyorum ben sadece. Diğerleri de vardı da bir sürü kişi quit ediyor. Şu an çıkıyor herkes. iki bin altı yüz altmış bir, iki bin altı yüz yirmi beş, bin yedi yüz doksan. Oo, çıkıyorlar. Oo, bayağı çıkma oldu. Yoksa bunlar lobide çıkanlar mı yoksa oyundan çıkanlar mı? Başlamadı. Heh, dört. Hadi. üç. iki. bir. Başla. Başladı. Tek bir sandık gördüm. Direkt ona gittim. Şunları şöyle alalım. Hemen ortaya yol yapmaya başlayalım. Hop. Girdik içeri. O camın içine girdim. Dur şimdi. Hmm, sanırım buldum. Evet girdik girdik tamam. Bu sefer girdik. Oo. Neden bu kadar karma karışık? Yanlış mı girdik? Hiç. Yukarı yukarı hadi. Hadi. Gelen yok mu gelene? Savaşacak yok mu? Yok herhalde. Buradan düz gitmemiz gerekirken hadi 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 kimse gelmemiştir. Bir.
İşte bu. Girdik. Toplanalım. Hop hop hepsini sömür. Bize lazım olan buradan. Bununla bu. Evet, öbürkü sandıktan bir diamond göğüslük. Oo, diamond kılıç geldi. İşte bu. Diamond bot. Evet, tamam. Şuraya kadar iyi. Tamam, şimdi iyi. Ama şu ana kadar iyi. Şimdi yukarı. Şunu açmış mıydık? Açmıştık. Gelen mi var? Yok. Böyle. Hop çıktım. Şimdi buradan böyle buraya atlarız. Alırız göğüslüğü. Basarız şöyle. Bunu da giyeriz. Diamond sete çok yaklaşırız. Hop, Diamond sete çok az. <clears throat> Diamond sete çok az kaldı. Diamond sete az kaldı. Gel hadi. Gel hadi. Hangisini açmadık? Bunu. Aa, düştüm. Neyse, daha çok blok var. Nice jump falan bir şeyler oluyor. Çok acayip. Eh. Bir şey merak ettim. Set olmaya gerek yok ya. Şu adamı direkt keselim. Buraya geliyor zaten. Adama kötü bir sürpriz yapalım. Oğlum adama vuruyoruz, farkında değil. O da bize vuruyor. Aldık. Aldık adamı. Başka? Başka kim? Başka? Hmm.
Şu adama. O adam bizi alır gibime geliyor. Ama ona bir sürpriz yaparsak alamaz. Gel. Gel gel. Oh, burada. Git. Onu aşağı atmamız lazım yoksa alır bizi. Çok güçlü. Olamaz. Aldı aldı aldı. Aldı. Aldık. Kazandık. Yok, ölmüşüz. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.